Alışmış kudurmuştan beterdir. Bunu ilk söylediğinde babaannem, e, alkolik bir komşumuz için söylemişti. Eşi dostu bırakmış, birazcık böyle, e, anormal bir beyefendiydi. Babaannem onun için söylemişti. O zamandan bu zamana anladığım bir şey var ki, çünkü insan bir şeye alıştığı zaman sorgulamayı bırakıyor. İyi mi geliyor bana, kötü mü geliyor? Acaba bana bir faydası var mı, zararını mı görüyorum? Bir süre sonra bunu sorgulamayı bırakıyor. Peki bundan benim fark ettiğim şey ne? Özellikle ikili ilişkilerde, arkadaşlık, sevgililik, aileler fark etmez. Biz aslında hani ne diyoruz? Özellikle arkadaşlarınızla konuşurken şunu hiç duyduğunuzu hatırlıyor musunuz? Ya arkadaş şiddet görüyorsun ya da atıyorum çok memnun değilsin şu andaki durumda. E bırak ya of şimdi bununla çok alıştım. Yeni birine emek vermek gerekecek. Eh, işte asıl mevzu alışmış kudurmuştan beter değil. Sen emek vermekten korkuyorsun. Şimdi konu tekrar emek vermeye cesaret ve emeğinin olmadığını düşünüyorsun. Aslında var. Bu güç sende var. Mümkün ve güvenli. Çünkü bir ilişkide seni yoran, seni sıkan, hele ki ço- şu cümleleri çok duyuyorum. Bir arkadaşı var çok yakın. Ay çok dedikodu yapıyor ya. E bırak. E şimdi yeni arkadaş edinmek de zor. E o zaman tercih senin. Ya kendi bildiğini okuyup hayatını bu şekilde devam ettirip şikayet ederek devam edeceksin ya da sorumluluk alacaksın, hayatının kontrolüne geçeceksin. E bunun için de biraz emek vereceksin.